Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. İ S K P L. Bizde kayıtlı grafiği vardı. Işık Plastik. Hemen şöyle check-up'ını hazırlayalım arkadaşlar. K P L. Evet. Hissenin fiyatı dört altmış bir arkadaşlar. Ee, ve halka arz olduğu günden bu yana diyelim yüzde altı nokta doksan dokuz prim yapmış sadece Işık Plastik. Ee, şöyle bir bakalım. Yani Ağustos ayından sonra full düşmüş arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani bu hissenin e, şöyle halka arzından bu yana da baktığımız zaman e, alım bölgesinde olduğu çok bariz. Bu istatistikten bile belli. yedi buçuk milyon civarında bir para çıkışı var arkadaşlar. Ziraat, vakıf, iş yatırım, ak yatırım şeklinde toplamaları görüyoruz. E, henüz yabancı bu hisseye çok uğramış gibi görünmüyor arkadaşlar. E, herhalde ufak ufak geleceklerdir. Belki iş yatırımın içerisinde biraz yabancı yatırımcı olabilir. Öyle düşünelim efendim. E, kimler var bu tarafta? Yatırım finans biraz satış tarafında. Biraz daha maliyet yukarıda gibi gözüküyor. Oradan satmışlar daha doğrusu. E, garantiyi görüyoruz. E, satış lideri konumunda bu bölgede. A bir Kapital falan diyoruz. Yani şimdi burada arkadaşlar e, hani check-up'ı çok böyle aman aman bir check-up değil. Henüz hazırlanmamış ama hazırlanmak üzere diyelim. Hazırlanmak üzere check-up'ı. E, yavaş yavaş hazırlanacaktır. E, biliyorsunuz bu tür hisselerde arkadaşlar bazen kullanıyoruz. İşte Nibaş'ta kullandığımız gibi işte bu hareket yapabilir. İşte böyle bir durumu var hissenin. Biraz hazırlanacak. İşte o esnada e, hani benim gibi diyeyim, sizleri tenzih ederim. Benim gibi küçük yatırımcılar e, or, oralarda gardını almalı. Ondan sonra bir bakıyorsunuz hareket yukarı atıyor. Yakalayamıyorsunuz hisseyi. Ya ben buradan mı gireyim, buradan mı gireyim? Şimdi Nibaş'a altı altmış sekiz altı seksenlerden girmeyenler on sekiz liralardan girdi. Şimdi de Nibaş aşağı geldi. Yani bunun gibi düşünün arkadaşlar. Ee, bakalım P D'si iki yetmiş yedi, F K'sı yirmi bir seksen, fena değil arkadaşlar. Halka açıklığı otuz bir altmış sekiz, son çeyrek bilançosunda kırk beş milyon kar açıklamış. Ee, endeks ile birlikte değerlendirdiğimizde arkadaşlar son bir ayda hissenin bulması gereken yeri beş seksen dokuz olmalıydı. Son iki ayda ise hissenin bulması gereken bölge altı doksan bir olmalıydı. Ama şu anda hisse dediğimiz gibi dört altmış bir seviyesinde efendim. Şimdi Öncelikle şu beş on sekiz desteğini biz kaybettik mi? Ona bir bakalım. Ee, bir gün terk etti, iki gün terk etti. Eğer yarından itibaren bu beş on sekiz desteğini terk etmeye devam edecek olursa işte o zaman arkadaşlar, ki zaten şu bölgeye biz bir destek daha atacak olsak, bakın burası dört yetmiş üç. E zaten buraları görmüş arkadaşlar. Yani e, burası değil, ilk halka arz olduğu zamana kadar gitmemiz lazım. Ha, altına gelmez mi? Gelebilir tabii ki de. Gelebilir. Fakat biz en azından şu beş on sekiz bölgesinin çok terk edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Hani en kötü ihtimal ne olur? En kötü ihtimal ne olur arkadaşlar? Birkaç gün daha böyle negatif yakar. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün belki. Ama ondan sonra tekrar beş on sekiz bölgesine geldi, geldiği zaman e, atağın ben hızlanacağını düşünüyorum. Bakın Eylül ayının başından bu yana arkadaşlar, ortasından bu yana diyelim ya da altı altmış altının altına indikten sonra e, hisse böyle yatay negatif bir süreç izlemiş sürekli. E, ve zaten son dört beş aydır da az önce istatistiklere baktık, sürekli e, düşen bir grafiği var e, ışık plastiğin. Yani biri gelse bana desek hocam bu ışık plastiği ben buradan alsam bana bir şey der misin? E, ben kimseye bir şey demem arkadaşlar, ışık plastiği niye buradan alıyorsunuz diye. Evet. Ee, bu nedenle arkadaşlar ışık plastiğin ben e, ilerleyen zamanlarda güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum. Evet, ışık plastikle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.